<clears throat> Siktir. Kral ben diğer cesetleri Ya amına koyayım seni. Kardeşim haklıyım ama adam bizi öldürmeye çalıştı mı? Çalıştı. Gerizekalı, biz onu sorgulayacaktık amına koyayım ya. Ya siktir et, boş ver ya. Biz şu savaşa ne zaman gideceğiz amına koyayım ya? Bugün şimdi bir yarım saate falan filan şeye gidek. Silahçıya gidek. Silahçılar kapalıdır oğlum bu saatte lan. Aslında harbi amına koyayım saat 11.30 ya. Ya siktir et lan, gidek amına koyayım. Belki açıktır bir tanesi. Bulak işte ya. Açık değildir oğlum amına koyayım bu saatte. Mal mısın sen? O zaman yarın silahları alalım. Silahları aldıktan sonra hemen şeye gidelim. O zaman yarın silahları hemen alalım. Aldıktan sonra savaşa gidelim. Olur mu? Hazır bir şekilde ama. Tamam da biz silahları nasıl alacağız ki oğlum? Soyacağız oğlum. Soyacağız mı? Oğlum adam silahçı amına koyayım. Bir sürü silah var ya bizi öldürürse. Oğlum böyle bir şey cesaret edemez lan. İyi tamam. O zaman şimdi uyuyalım. Oğlum uyumayalım amına koyayım ya. E oğlum salak mısın? Uyumazsak nasıl olacak? E uyursak da belki adam gönderir şimdi. 4-5 adam gelir. Öldürür bizi. Siktir et siktir et. Kapı sesi geldi yan silahları sen yastığının altına koy. Tamam, ondan olur. Tamam hadi. Geç yatağına zıbar amına koydum götü. Sikerim seni ben hadi. Hazır ol Shane. Ama bak. Öldürmek ya da vurmak falan yok. Duydun mu? Ya kes sikerim hadi. Hadi tamam hadi. İlk başta normal davran. Selamun aleyküm. Aleyküm selam beyefendi. Ne istersiniz? Bana sadece silahların hepsini ver. Ah, siktir ya. Bana silahların hepsini ver dedim. Beyefendi lütfen. Hayır. Beyefendi paraya ihtiyacım var. Lütfen yapmayın. Hey dostum, biliyor musun? Paraya ihtiyacın olduğu umurumuzda bile değil. Çabuk bize bütün silahları ver yoksa seni şuracıkta öldürürüm. Hiç acımam yok. Tamam beyefendi, veriyorum. Bakıyorsun, versene. Ah. Ah, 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 ah. Ulan aptal, ne yapıyorsun? İşimizi yapıyorum. Ya aptal seni. Ne yaptığını sanıyorsun lan sen? Oğlum adamı niye öldürüyorsun sen, mal mısın? Ya bizi öldürseydi ya elinde silah var olsaydı. Ulan aptal, elinde silah yoktu ki adamın. Nereden bildiğini söylesene sen ya dostum. Hı? Şu amına sıçtığımın çantalarını bırak ve silahları çantaların içine koy. Duydun mu? Aptalsın sen, biliyorsun değil mi? Ya kes sesini. Teşekkür etmek yerine mal mal Ha. Panzio gelsene be. Ne var lan yarrağım? Ne yaptın adamı?
Lan. Oo, helal lan sana. İlk defa haklı çıktım be adam. Ya yarak yarak konuşma. <laughs> Neyse lan şu çantalara silahları koy da savaşa gidelim amına koyayım. Olur hadi. Ha sonra bir yumruğu patlattım var ya. Adam yere yıkıldı Johnny. Helal lan sana. <laughs> Ya oğlum ya. Bu arada senin karı kız işler ne nasıl ya? Çocukların falan filan ne yapıyor? İyiler ya, onlar hala Ankara'dalar. Güzel. Zaten getirmemen güzel olmuş. Çünkü savaş çıkacak burada. Büyük bir savaş çıkacak. Haklısın haklısın. Hazır ol kardeşim. Şimdi belalarını sikeceğiz. İnşallah kanka. Hadi. Amına koduklarımın doğurtları. Ha siktir lan. Yukarı kata, yukarı kata. Koş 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 koş. Buyurunuz efendim, savaş başlamak üzere. İçeri gir, içeri gir. Dur dur çıkma. Çok kalabalıklar lan. Ne yapacağız lan, ne yapacağız? Lan. Ha, iyi iş lan. Bence gidelim ya, yapamayız biz bu işi. Sen git. Aptal mısın oğlum, gel. Siktir git lan şuradan. Lan ne yapıyorsun? Lan ben kurtulurum, sen git. La saçmalama, gel şuraya. Lan ben onları oyalayacağım, sen git hadi. Heh, İyi. Hadi git ya. Heh, dikkatli ol. Bu böyle olmayacak. Hey durun.